Yaz geldi sefa geldi, eridi dağın karı.
Yaz geldi sefa geldi, eridi dağın karı.
Yol alalım alalım, ha buradan yukarı.
Yol alalım alalım, ha buradan yukarı.
Ay derin dereleri, fullidur balıkları.
Ay derin dereleri, fullidur balıkları.
Ne sarayı sarayı, yayla sevdalıkları.
Ne sarayı sarayı, yayla sevdalıkları.
Al da yürü. Gel bana gel. Esma besma. Yürüme gezme. Oyna kayna. Var ol tulumun var ol. Tulum ile oyna, tulum ile kayna. Esma besma.
Hoş geldiniz öncelikle Sevim Hanım, Şefim.
Bulduk.
Ben Sevil Bekar, Hemşin'in, e, Hemşin'de yöresel bir evde bulunuyoruz şu anda. Hemşin'in, evet.
Güzel bir
Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
sağ olun, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, sağ olun. Hemşin'in kaymaklısından bahsedeceğiz. Bizim yöremizin e, vazgeçilmez lezzetlerinden bir tanesi.
Tamam.
E, Hemşin'in kaymaklısı dediğimiz zaman e, bizim aklımıza gelen e, aslında yayla. Yayla kültürü. Kaymaklı dediğimiz zaman bizim aklımıza muhakkak yaylacılık gelir. Daha önce bunların hazırlıkları içeriğinde kullandığımız özellikle kaymak. E, yaylalarda, evet, onlar da yaylalardan geliyor.
Onlar da yayladan geliyor.
Ya burada olanı da vardır ama özelde yayladan olması. E, kaymaklının içinde hmm, bu tariften de biraz bahsetmek istiyorum. Kaymaklının içinde üç tane malzeme var aşağı yukarı. üç veya dört.
Bunlardan bir tanesi un, olmazsa olmazımız kaymak. Bir iki kaşık içinde de yine bizim orijinal e, yayla tereyağı, biraz da tuz. İçeriği budur.
Hepsi bu.
Hepsi bu. Bunları güzelce biz yoğuruyoruz. E, kıvamını aldırıyoruz. Daha sonra küçük poğaça e, hamurunun e, ölçüsünde küçük küçük kesip üzerinde hiçbir şey sürmüyoruz. Tepsilerimize koyup fırında, kuzinede, pilitada, bizim yöremizde ismi pilita diye geçiyor.
Kuzine.
Kuzine, pilita e, diye geçiyor. E, orada güzelce bunları pişiriyoruz. E, kaymaklının, kaymaklının en önemli özelliğinden bir tanesi de, bundan çok bahsetmek istiyorum. E, içinde kaymak ve yağ olmasından dolayı e, uzun ömürlü, çabuk bayatlamayan
Hı.
bir ürün. Bu bizim için önemli. Çünkü eskiden e, yol azığı olarak da bilinir.
Evet.
Yaylalara göç zamanında gidildiğinde, gidildiğinde, işte evet yaya olarak gidildiğinde ve geri dönüldüğünde e, en son günde, son iki günde, üç günde bu e, kaymak yapılır ve yol azığı olarak hazırlanır.
Yaya olarak
E, bu da tabii ki e, yaylalardan aşağı gelirken, yani yürürken bir günde gelinmiyor. İki gün süreleri var, üç gün süreleri var. E, evet, hayvanlarla birlikte.
hayvanlarla birlikte.
Dolayısıyla yolda e, bu bozulmayan ürünleri e, yiyerek ve enerji deposu olan kaymaklıyı yiyerek <laughs> köylerine.
<laughs> Şimdi biz bunların reçetelerini alalım sizden.
Evet.
Bunun nasıl yapıldığıyla ilgili genel bir bilgi alalım.
Tamam.
Bildiğim kadarıyla.
Bu şefim gördün mü şunu? Ne kadar iyi. Kaymaklı. Hikayesine bakar mısın? Yaylalara giderken yanlarına alıyorlarmış.
Bunun şeyini...
Yol azığı olarak.
Evet, yol ağzı dediler değil mi Alper Hocam?
Yol azığı olarak yiyorlarmış. Ve yani üç dört tane malzeme var ama çok iyi bir şeye benziyor.
Bence bunun hikayesi tutar. Ben diyorum ki Hemşinli ablalarımızın yanına gidelim. Yol azığı nasıl yapılıyormuş birlikte görelim.
Hadi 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 bakalım.
Kolay gelsin ablalarım.
Sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Ablam vallahi maşallahım var.
<laughs>
Hamuru o kadar güzel yoğurmuşsun ki.
Abla çok yorgun da.
Öyle mi?
Evet.
Zor mu bu hamuru yoğurmak?
Hayır, hiç zor değil, çok kolay. Elim alışmıyor zaten, ben yormuyorum, elim yormuyor.
Kendi kendine gidiyor diyorsun.
Evet, o kendi kendine, benimle bir alakası yok.
Ben ben şimdi o hamurla ilgili bir söz soracağım. Biraz önce Alper hocamla orada konuşuyorduk.
Bunun içerisine koymuş olduğun kaymak var ya.
Evet.
Onu sen bize bir anlatsana özelliğini. Her kaymaklı olmuyor değil mi bu?
Her kaymakta olur ama bu lezzet olmaz.
Hı.
Kaymak kaymaktır.
Evet.
Ama yayladaki kaymakla köydeki taze, şimdi geldiği inekler köydeki yediği taze otların asla lezzeti aynı değil. Yayla otuyla buranın otu değişiyor, kaymağın lezzeti de değişiyor.
Bir de kaymağı ısıtmak, ılıtmak gerekiyor değil mi?
Biraz yani
Kullanmak için.
O da işin sırrı bize söyleyecek mi acaba?
evet. Ha, söylemek istemiyorum.
Her sırrını vermiyor.
Her şeyi öğrenmeyin de ama. Her şeyi öğrenmeyin de.
Peki yoğurduk, dinlendiriyoruz.
Bak. E, biraz böyle ilik olduğu için soğuk olunca daha güzel şekil alıyor. Böyle bak pıtır pıtır oluyor.
Şimdi biz seninle ilk konuştuğumuzda evet kaymaklıydı ama sonradan ben öğrendim ki bunun bir ismi varmış, yol azığı.
Yol azığı.
Peki ablacığım bu yol azığının hikayesi nedir?
Hikayesi bizim yayladan Ekim ayı gelince yaylayı kapatıyoruz. <laughs> İneklerle beraber yürüyerek köye geliyoruz.
Yola düşüyoruz.
Yola düşüyoruz.
Evet.
E yolda ne, o zaman ne varmış eskiden? Ne vardı? Ekmek, peynir. Bunlar yemek yerine kaymak, hamuru yoğurmuşlar, kaymaklı yapmışlar.
Hmm.
Bir de şeker de yapıyorlar. Yolda şekerimiz düşmesin diye.
O da güzelmiş. Hem tuzlusu hem tatlısı var.
Ha, yol azı. Hem tuzlusu hem tatlısı. Herkes kendi azığını alırdı. Arkasına bağlardık arkamıza.
Aha.
Yolda gelirken acıktığın yerde ye.
E tamam o zaman tamam o zaman arkadaşlara soralım, gençlere.
Fuarlardan su iç.
Siz yapmaya devam ediyor musunuz bunu? Yapıyor musunuz siz de?
E, tabii ki yapıyoruz. Bizim bu yöremizin en kıymetli e, yiyeceğinden bir tanesi. Bunu hem
Evet.
Hı.
öldürmemek istemiyoruz, hem unutulmasın diyoruz, yaşasın istiyoruz.
Yaşasın, değil mi?
Tabii bizden sonrakiler de bunu yapsın ama işte bu kaymak kültürü dediğimiz zaman, kaymaklı dediğimiz zaman yayla geliyor ya akla.
Evet.
Şimdi artık gençlerimiz de ne kadar daha fazla yaylacılık yapacak, işte
Tutalım.
Yaylalar bitiyor. Bizim
yaylalar yavaş yavaş
Ha.
yaylamız yani son beş yıl içinde yaylalar tükenir.
şimdi tükeniyor tabii ki.
Ben şimdi bunu İstanbul'da yapacak olsam bu
İnek yok.
Evet.
reçeteyi marketten aldığım kaymaklı olur mu bu?
Olur
Ya bu
Asla olmaz.
ama o lezzetli olur.
lezzeti nasıl bulacaksın?
Bu lezzet olmaz, değil mi?
Bu
Evet.
Hayır, hayır.
Ya
Bunu bulamazsınız.
lezzet için buraya geleceğiz yani.
yaylada köyde değişiyor lezzet.
Ha.
Orada kaldın ne yani?
O zaman şimdi Alper hocama dönüyorum. Kayıt altına alırken bunları belirtiyoruz.
Tabii kesinlikle rakımına varıncaya kadar.
Değil mi?
Tabii.
Bunlar çok önemli.
Yani yoldaki hikayesine varıncaya kadar yaylaların önemi çok önemli.
Bugünkü yaptığımız, evet bugünkü yaptığımız,
Evet.
Bu tam organik işte.
bugünkü yaptığımız kaymaklı iki bin yüz rakımlık yerden geldi.
Tam organik.
Hı. İşte bak burada artık gastronomi konuşmaya başladık şu anda.
Kes.
Değil mi? Uğur.
Hem eee Eyüp Şef hem gastronomi konuşuyoruz, hem ürün konuşuyoruz, hem kültür hem de bir tarih. Hepsi bir arada.
Evet.
Ee, aynı zamanda içerisinde karbonhidrat, protein, e, kaymak var, un var.
Besleyici bir ürün.
Çok besleyici. Herhalde bunu yedim mi yürümek lazım değil mi?
Bayağı.
Üç gün yürüyoruz biz.
Üç gün.
<laughs> Üç gün yürüyorum ben. Üç gün yürüyordum ben.
Yürüye yürüye yakıyoruz. Peki ben şimdi Sema hocama soracağım. Hocam bunu biz okullarda öğrencilerimize öğretmek istediğimizde biz bu kaymağı bulamayacağız. Ama uyarlamamız da gerekiyor değil mi?
Evet, evet tabii.
Sen ne diyorsun bu konuda, nasıl uyarlayacağız? Tutar mı sence?
Yani bunun bir ön çalışması bence yapılması gerekiyor. Bu lezzeti yakalayamayız tabii, mümkün değil.
Evet.
Ama bu, bu böyle bir ürünü kesinlikle bence geleneksel mutfakta
Şöyle yapalım.
Kullanılır hale getirmek lazım.
yer bulması lazım. Tabii tabii tabii.
Ama ne olacak?
Kesinlikle.
Orijinal reçetemizde Alper hocamın dediği gibi rakım belirteceğiz, özellik belirteceğiz.
Kesinlikle.
Ama aynı zamanda bunun uygulanabilmesi için de genel bir reçetede de uygulamak gerekebilir belki.
Yani biz bunu kayıt altına aldığımızda aslında şuna da kaynaklık etmiş olacağız. Yayla bitecek diyoruz değil mi? beş sene sonra.
Evet.
Önemini fark edince, kayıt altına alınca aslında bitmeyecek. Çünkü biz onun ömrüne ömür katmış olacağız, desteklemiş olacağız.
Desteklemiş olacağız.
E, bunu e, tercih eden insanlar belki de diyecek ki ben bunu istiyorum, talep ediyorum. Sırf sen sadece bana üret bunu diyerek o her geçen gün daha fazla üretilecek.
Evet.
Yaylalar yaşıyor olacak.
İnşallah, inşallah.
Evet, yani biz tabii kesinlikle olacak.
Yani ülkenin yarısı brioche'u biliyor ama
Şunu diyor mu? Yapayım mı?
Evet,
kaymaklıyı
Bilmiyorum.
değil mi?
duymamış.
Duymamış.
Bravo.
Evet.
Ee, Brioche'u bilenin kaymaklıyı daha önce duyması gerekiyordu.
Bunun böyle yapılmasının sebebi yolda.
Bizim onu
Ablalarım ellerinize sağlık. Yol azığı müthiş bir hikaye, müthiş bir ürün ve harika bir lezzet. Gerçekten de biz bayıldık. İnşallah izleyenler de buna ulaşmak isterler. Gelirler burada yerler veya kendileri yapar yerler. Onu bilemeyiz ama bizim için müthiş bir hikaye gerçekten de.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Hadi biz gidelim o zaman.
Sağ olun.
Hadi.
Haydi gidiyoruz biz.
Hadi gidelim.
Haydi güle
Hadi
Teşekkür ederiz.
güle.
size kolay gelsin.
Elinize kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet kızlar, çok güzeldi. Evimde gibi hissettim. İyi ki varsınız. İyi ki tanıştık.
Çok, biz de çok, biz de çok memnun olduk.
Emeklerinize sağlık. Sizden çok istifade ettik. Biraz da yormuş olabiliriz.
Estağfurullah.
Ama bu hepsi yapılan işlerin tamamı gerçekten bu bölgenin zenginliğini her yer duysun diye.
Evet.
O yüzden sizin katkınız çok. Haklarınızı helal edin.
Helal olsun ne demek.
Ee, teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Evet.
Siz de buraya kadar geldiniz, emek verdiniz. Emeğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ankara'ya da bekleriz.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Sema Hocam ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten e, biz de çok memnun olduk. Hem sizi tanıdığımıza, hem böyle iletişimimize, hem işte yemeklerimizin bu, bu şekilde yani gün yüzüne çıkmasını sağladığınıza, ekibinize, niyetinize, ayağınıza sağlık diyorum.
Sağ olun. Ay. Ay sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah yine daha e, görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yine tekrar.
Evet, ben yavaş yavaş kalkıyorum artık. Bugünü bitirdik.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Emekleriniz için sağ olun tekrar.
Siz de sağ olun.
Sağ olun. Biz de.
Yine bekleriz.
Bilirsiniz.
İnşallah.
Alper hocam ne diyorsun?
Ya ab- ya ablalar müthiş bir yapmışlar ya. Baksana, koku muhteşem. Yani görüntü muhteşem. Harika.
Valla ben de çok beğendim. Özellikle tatlısı da iyiymiş. Tuzlusunu sevmiştim ama tatlısı da harikaymış ya.
Kendi tuzlusu var. Yol azığı diyorlar buna.
Evet.
Bunu yiyince yaylalardan iki gün yol gidiyorlarmış. Ama ancak ben arabaya kadar yürüdüm.
O kadar diyorsun.
Tabii tabii.
Yaz geldi sefa geldi eridi dağın karı.
Yaz geldi sefa geldi eridi dağın karı.
Yol alalım alalım ha buradan yukarı.
Yol alalım alalım ha buradan yukarı.
Hayderin dereleri fullidur balıkları.
Hayderin dereleri fullidur balıkları.
Ne sarayı sarayı yayla sevdalıkları.
Ne sarayı sarayı yayla sevdalıkları.
Al yürü. Gel bana gel. Esma besma. Yürüme kesme. Oyna kayna. Var ol tulumun var ol. Tulum ile oyna, tulum ile kayna. Esma besma. Var ol tulumun. Yaşa yaşa.